Gene. Şimdi ilk yarıya ayrı, ikinci yarıya ayrı konuşmak lazım galiba, değil mi?
Siyahla beyaz gibi.
Değil mi? Evet, çok fark etti çünkü. E, geniş alan futboluyla Morutan'ı ve Kerem'i izlet, izlemek keyifliydi ilk yarı. Özellikle. Evet. Şimdi notlarıma da bakıyorum ama e, bu oyun anlı. Şimdi ilk yarıyı, şimdi olumluları söyleyelim, daha sonra olumsuzlara değinelim diye söylüyorum. İlk yarıda neyi doğru yaptı? İkinci yarıda neyi yanlış yaptı? Veya ne istedi, ne olmadı üzerine konuşalım taktik anlamda.
Ya Galatasaray'da aslında hani e, şöyle söyleyeyim, bu oyunun içerisinde puan kaybederken doğrularının fazla olduğu anlar daha fazla. Yani geçmiş dönemlerin içerisinde e, puan kazandı, daha kötü maçları da var. Şunu gösterdi bence bu maçın ilk kırk beş dakikası. İkinci yarının içerisinde de yani kopuk kopuk da olsa bazı anlar da onu gösterdi. Top ayağındayken Galatasaray çok sorun yaşayacakmış gibi hissettirmiyor bana. Yani top kendisindeyken e, özellikle ilk yarıda tercih ettiği oyuncularla oynadığı anların içerisinde çok fazla sıkıntı yaşamaz. Ama topu kaptırdıktan sonraki pozisyon almalardaki veya yakın oynamalardaki sıkıntıları var. Ee, ilk yarıda da yani çok yüksek skorlu gol atabilirdi. Gol de yiyebilirdi. Öyle bir ilk yarı oynamıştı. Tek dezavantajı benim Galatasaray'ın gördüğüm bu. Ee, Bu maçta ama olumlu tarafı daha fazla. Yani o yirmi dakikayı, yirmi beş dakikayı oynadığı ilk yarının içerisindeki e, arttırmayı planlayacaktır. Arttırabilir. Bunu arttırırsa top ayağındayken e, daha fazla olursa o dezavantaj gözüken arka taraftaki e, yanlış dağılım sonrasında skorlarla oyuncuların artık pratiğiyle beraber biraz daha kaybolabilir. E, Geniş alanda oynuyor. Yani Galatasaray'ın dezavantajı bence bu.
En büyük sıkıntı o mu diyorsun sen? Geniş alana katılıyor musun?
Şimdi bir dört bir dört bir oynadı değil mi?
Evet.
İlk defa bu oyuncular beraber oynadı Morutan'ın da gelmesiyle. Orada Fatih Hoca Berkan'ı hani fix altı numara olarak değerlendirdi. Normalde Berkan nedir? Ön tarafa gider değil mi?
Evet.
sekiz gibi oynar.
sekiz.
Şimdi Çikildao ve Morutanlı ön tarafta Keremli, sağda Barışlı ve Cagney'li ilk yarıda Galatasaray minimum üç dört gol atabilirdi. Atağa çok çabuk çıkan Çikildao Morutan'la beraber çok iyi anlaşıyor. Performans arttı. Bu arada Morutan mı?
Morutan.
Netleştirdik mi olayı?
Ya şimdi onunla ilgili de Hünkar, Hünkar ısrar ediyor e, Morutan diye.
Netleştirdik mi olayı?
İşte şeye baktım, e, Erman'a baktım, oyuncuya sorulmuş Morutan.
Tamam, Morutan diye.
Romanya'dan iki izleyicimiz bana
Yani oyuncuya sorularsa Morut.
Oyuncu Morutan dedi mi?
mesaj attı. Romanya'dan, e, Bükreş'ten iki izleyicimiz mesaj attı. Ya Hünkar abi Morutan diyordu, biz burada Morutan diyoruz diye.
Al.
Ben de bir gelgitte kaldım, ne, ne diyeceğimi şaşırdım.
Oyuncu, oyuncu da kendine yanlış mı söylüyormuş o zaman?
<laughs> Morutan mı diyeyim, Morutan mı diyeyim?
<laughs>
Sanki Morutan daha iyi geldi kulağa.
Yani, evet.
O nedenle söylüyorum.
Oyuncu kırk dakikalık bölümde ki biraz önce de ekranda gördük yine o nasıl bir çabukluk ceza sahası içinde attığı çalım. Çikildao'yu biliyor, biliyor musun nerede olduğunu? Çalımı atarken biliyor.
İnanılmaz. Yani şimdi Galatasaray bir oyuncu alıyor, genç bir oyuncu alıyor. yedi milyon euro değil mi? Yok, dört mü? Yok işte bonservis bedeli ödüyor.
beş milyon euro.
Ya para konusunda çok iyi değilim ben.
Hacı'ya benzetiliyor. on numarayı vermesin dedik. Fatih Hoca da on numarayı vermiyor.
beş civarı galiba.
kırk dakika çıkıyor. Sanki hep Galatasaray'daymış gibi ilk golün asistini yapıyor. Kerem'in attığı golde de şutu atıyor. Bir oyuncudan daha iyisini bekleyemezsin. Morutan Galatasaray başlangıcı çok iyi bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Morutan'ın iyi oyunu Cicaldau'nun da daha iyi oynamasına sebep oldu diye düşünüyorum. Çünkü bir oyuncu pas verdiğinde arkadaşının kaptırmaması çok önemlidir. Güvenmesi. Hı hı. Ve çok daha iyi olacaklar üzerlerine koyduğunda, ligimize de iyicene alıştığında. Kerem bildiğimiz Kerem yine skora katkı yapıyor.
Ama şimdi Kerem bildiğimiz Kerem bir
Ama Diagne, Diagne neden hep eleştirildi biliyor musun Galatasaray'da? O böyle çok gol attığı dönemlerde de.
ya atamıyor diye. Atamıyor. Atamıyor diye. Yani bunu atsa mesela biz maçı maçı koparacağız diyor taraftar doğal olarak.
Kolayı, kolayı atamadığı için eleştiriliyor. Evet. Kolayı atamadığı için eleştiriliyor Diagne. Ya şu golleri atsa, bak Diagne düşün. Muhammed'den sonra belki Falcao'dan sonra üçüncü forvet olarak düşünülen bir oyuncuydu. Gitti aslanın midesinden formayı aldı.
Gönderilecek oyuncu düşün.
Gol attı, mücadele etti, gitti penaltı aldı. Diagne çok iyi oynadı. Hak ederek de on birde oynuyor. Ama bu kolay pozisyonları kaçırdığında Galatasaray taraftarlar ister istemez beklenti çok yüksek çünkü. Her maçta gol atsın istiyor forvetinden. Her maçta asist yapsın istiyor. Öyle bir dönem. Kolayı kaçırınca Diagne göze batıyor. E bir de iki sıfırdan iki iki. Ya Galatasaray takımı özellikle Fatih Hoca'nın olduğu takım iki sıfır öndeyken maçı iki iki bitirmez.
Tamam da Cicaldau ve
iki sıfırdan üç iki galip gelir. Çek Cumhuriyeti maçı gibi mesela.
evet, Cicaldau ve Morutan'ın oyununa Diagne uymuyor diyenlerin de fazla olduğunu görüyorum da o nedenle soruyorum. Yani yetenek olarak bu takımın santraforu değil diye.
Muhammed de uymuyor.
Ya bu takımın santrforu kelim yok değil kelimesi çok e,
Bence de doğru bir ifade değil. Ben hani
Yok.
havada bir kelime de
paylaşımlar üzerinden hani taktiksel
Ağır olur.
bu tabii
Değil mi?
olarak siz ne, ne düşünüyorsunuz onu anlamaya çalışıyorum.
tabii tabii. Bence bu takımın oyuncusu. Ama bu oyunun içerisinde vermedikleri var. Yani mesela Mustafa Muhammed oynadığında o da gol atamıyor ama Mustafa Muhammed'in şöyle özelliği var. Orta sahaya gelir, pas yapabilir. İleride oynadığında, yüksek oynadığında topu indirebilir. Ee, ilk geldiği dönem içerisinde gösterdi ki kaleye çabuk dönebilen yüzünü bir oyuncu ceza sahasının içerisinde. O yüzden e, ben Mustafa Muhammed'in eldeki oyuncular içerisinde Diagne'den daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bu oyun anlayışının içerisinde arkasında bu kadar topu iyi kullanan, hareketli, çabuk oynayan, ceza sahasına topu getirmekte sıkıntı yaşamayan oyuncularla Mustafa Muhammed'in doğru olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Ben de şunu söyleyeyim. Katılıyorum. O ilk beş haftadaki Mustafa Muhammed bu takımın birinci forveti. Ama Mustafa Muhammed bu sene yok.
Ya bunun birçok,
Altı pastan gol kaçıran Mustafa Muhammed, oyuna girdiğinde çok katkı sağlayamayan Mustafa Muhammed var. Mustafa Muhammed iyi olduğunda bu takımın bankosu. Diagne'den önce gelir. Ama işte Diagne on bir oynuyor, hoca oynatıyor. Diagne hak etti on bir oynamayı. Şimdi basit gol kaçırdı diye Diagne bu takımın oyuncusu değil demek de ağır olur. Yani bu tarz konuşmayı da zaten hiç sevmem ben.
o da skora göre yorum olmuş oluyor.
Tabii canım.
Ama Mustafa Muhammed o bildiğimiz form grafiğinde olsa bu takımın forveti Muhammed yani. Normalde. Ama iyi değil.
Bir de
Çünkü aklı sanki böyle bir senedir üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler vardır ya. Sınavdan önce uyuyamaz edemez, şu sınav bir geçsin geleceğimi kurtarayım stresi var ya. Mustafa Muhammed sanki Ocak ayını düşünüyor. Galatasaray beni alacak mı almayacak mı? Ya sen iyi oyna Galatasaray seni alır, imzalar, beş senede imzalar.
Aslında halihazır kadroda bu geniş alanda, doğru, geniş alandaki oyunla ilgili e, bir arkadaşım da bana şunu söyledi.
O stresi yaşıyor.
Bak aklıma geliyor şimdi. Geniş alandaki oyundan bahsettik ya, Morutan ve Cicaldau ile birlikte aslında Falcao'nun çok iş yapması lazım dedi. Normalde. Tam e, bu iki oyuncuya uygun bir e, forvet aslında Falcao.
yani ama hani oradaki şu neden oynamıyor?
E tamam, o farklı bir neden. Ben o tak, oyun anlamında.
Yani neden oynamıyor? Bence şundan dolayı oynamıyor.
İyi bir Falcao uyum.
İyi Falcao zaten <laughs> oynar yani.
<laughs> İyi bir Falcao zaten kesin oynar.
Ama şöyle bir var.
Evet, doğru.
Yani oynadı. İki maç sakatlandı ya da üç maç iyi oynadı.
Hı hı.
İkinci maçın iki sonrası iki maçı oynayamadı. Yani bunun garantisi olmadığı için bence e, bu istikrarsızlıktan dolayı da Fatih Hoca isim vermiyor. Bazı kişiler aramızdan ayrılacak, çalışıyoruz yoğun olarak diyor. Kastetti herhalde Falcao da var onların içerisinde.
Tabii tabii.
O yüzden yani listede Falcao kötü oyuncu, e, atamaz, bu takımın önünde bu oyuncularla oynar, oynayamaz diye verilmiş bir karar değil. Ben de aynı fikirdeyim. Yani Falcao şu andaki bu oyuncularla top oraya gelirken bu kadar hareketli oyuncuyla Falcao ile onun deneyiminde bir oyuncuyla oynadığında çok daha skor alabilirsin onunla. Ama bu istikrarsızlık, yani sakatlık istikrarsızlığı çok fazla güven vermiyor bence.
Vallahi Kerem, Cicaldau, Morutan'la ben de oynarım yani. İki ay idman yapıyorum. Her türlü pası verirler sana yani.
Kaç kaç gol atarsın?
Ben Morutan'ı çok beğendim biliyor musun? Hakikaten çok iyi, iyi futbolcu.
Evet, o konuda zaten kaç gol atarsın? Öyle oynarsın.
Ya bilmiyorum, büyük konuşmuyorum. Ben şu an dört büyüklerin arka tarafına böyle kenarlarına baktığımda her takımda gol atar. Yani forvet oyuncusu gol atmazsa sıkıntı ondadır diye düşünürüm. Şimdi Beşiktaş'ta Alex geldi, Ghezzal var. O ikisi de seni besler. Trabzon'da Bakasetas, Nwakaeme, Gervinho, Hamşik. Fenerbahçe'de oynadıklarında Pelkas, İrfan, Mesut'u, Muhammed'i. Ya forvet oyuncuların dört büyükte gol atmama ihtimali yok yani. O yüzden Diagne işte o pozisyonlara hep girecek. Attığında da kral olur. Ama atamadığında forvet oyuncusu eleştirilir. Şimdi herkes bana Nihat abi Çek Cumhuriyeti maçında ne gol attın diyor değil mi? Normal. Ama o top direğe çarpıp avuta gitse abi o topu biraz daha sürseydin, abi Çeh'i çalımlasaydın,
Yok. Tabii tabii tabii. Şimdiki gibi olmaz.
Pas verseydin.
abi niye pas vermedin? Ya bu böyle biraz skorla alakalıdır forvetlerin hayatı.
Doğru.
Yani,
Sociedad maçında da birkaç maçta Kovacevic'e pas vermemiştin, hatırlıyorum.
Ya o da zaten şey yapıyordu. Benden daha çok atmak için Nihat sen bana pas vermiyorsun diyordu. Ya Real Madrid'le oynuyoruz bir gün.
Evet.
Maç bir sıfır, bir sıfır öndeyiz ya da bir bir mi ne? Bomba ihbarı yapıldı. Kovacevic bir depar attı. Hemen otobüse bindik, panik filan, tamam mı? Böyle yaptı bana. Bak neyi düşünüyor, o an panik yaşamış. Zaten o deparı sahada atsa iki gol atardı yani. Düşün, atmadı o gün. Otobüste böyle yaptı bana. Nihat dedi. Şimdi dedi maç durdu, senin golün iptal olur mu dedi. Bak ya bu bir rekabettir.
Orada onu kıyaslıyor. Evet, evet.
Bak bu takım içi rekabettir. Ama sonra sahaya çıkıp bir senede kırk üç gol attık beraber.
Hatırlıyorum.
İşte bak forvet oyuncuları. Şimdi biraz sonra Beşiktaş'a döndüğümüzde bu konuyla da ilgili söyleyeceğim. Rekabet çok önemlidir çünkü.
Bu arada en fazla e, Galatasaray'la ilgili Morutan dışında en fazla, yani aslında daha fazla gelen mesaj Kerem Aktürkoğlu ile ilgili. Mesela şimdi Fazıl Aydemir yazmış.
Hak ediyor.
Bir Trabzonspor olarak kesinlikle ilk üç hafta sonunda Kerem Aktürkoğlu bence en iyiydi diyor.
Ne güzel.
E, Yavuz Bey aynı şekilde. Ekrem Bey kesinlikle Kerem demiş. Tabii Kerem'in e, zaman var.
Kerem'in bir de Avrupa maçlarındaki performansı da var.
Bir de zaman zaman top kayıpları var. O Fatih Terim de e, bazı maçların ardından belirtiyor. Hani üzerine koyarak devam etmesi adına. Ama e, bir Kerem vurgusu ön planda gördüğüm kadarıyla.
ya şimdi Kerem sağ ayaklı, iki ayağını da kullanabiliyor ama sağ ayaklı.
Tabii iki ayağında kullanıyoruz.
Ee, sollu oynadığında bu maçta sollu oynadığında daha verimli oldu. Net bir şekilde o kanadın içerisinde işte Babel'le oynadı, hoca başka oyuncuları da kullandı ama burayı sanki hani özellikle ligde de artı üç kuralı varken Kerem e, kadroya yazılacaksa sol kanat sanki bu maçtaki gösterge e, oyuncunun o bölgenin daha verimli olacağını da gösterdi.
Solda iyiyken sağa niye geçti diye zaten e, eleştiriler yapıldı maç içinde.
Ya o maçın içerisinde ya
Herkes hoca.
<laughs>
<laughs> Normal ama ya böyle konuşulması.
şimdi az
Futbol o yüzden
Ama işte
önce bir tek
güzel.
böyle, ama seyir keyfi de bu.
Evet.
Bunları konuşmazsan o zaman herkes robot gibi maç izler. Bir şey
Doğru.
ya tabii canım ya bu, bu
söyleyecek taraftar da yani doğal olarak.
Haklılar.
konuşulduğu için güzel futbol zaten.
Hakaret veya e, suçlama yoksa herkes
Tabii öyle
Evet.
paylaşabilir fikirlerini.
ama biraz önce hani Sergen Yalçın dinlerken ilk bölümünde özellikle dedik ya ligin dedi son bölümünde dedi santrfor oynadık. Bir maçta dedi öndeki üç oyuncumun yerlerini sürekli değiştirdim. Hani çalışmışlardır, ezberlerini bozarız, o ezberden bir gol olur diye düşündüm dedi. İşte sağ kanat oyuncusunu sol kanada, santrforu geriye değiştirerek oynamış.
Tabii.
Yani teknik direktör o değişikliği yaparken mutlaka aklında yani solda oynayan Kerem'i sağa alırken bir fikir var. Yani biz, benim söylediğim e, sadece verim olarak sol kanatta oynadığında sanki daha fazla verim verecek. Bu demek değil ki sağ kanatta tabii.
İçeri girmeyi seviyor, şut atmayı
Ya
Ya sağ kanatta
seviyor.
bilmiyoruz ki mesela tüm detaylara hakim değiliz ki.
oynamaz demek değil ya.
Cicaldau niye çıktı, Taylan niye girdi diye yazanlar oldu.
Cicaldau mide rahatsızlığı
Midesi, ha işte, ha.
Rahat.
vardı.
Onunla sabah yayında da konuştuk onu.
Evet.
Yani midesinden rahatsızmış oyuncu. Yani bu bunları da bilip ona göre yorum yapmak daha sağlıklı.
Ya zaten
Midesi ağrıyan oyuncuya oğlum bir şey olmaz çık git oyna da denilmez.
hocam.
Midesi ağrıyor yani.
Yok yok.
Yani oyuncu sakat olmasa zaten hani çıkacak gibi kenara doğru geldi.
Aynen öyle.
Son anda karar değişikliği oyuncu değiştirildi.
Tamam işte evet. Teknik adamları savunma anlamında söylemiyorum.
Yani o çok net gözüküyor.
Bilmediğimiz e, noktalar da olabilir. Onları da öğrenelim ya da teknik adamlar işte her maçın ardından paylaşsınlar. Biz de ona göre
Tabii. Bu, bu,
Evet.
yorumlayalım diyorum.
bu aslında biraz işte o şeffaflıkla aşılacak bir durum.
Hı hı.
Yani bunu söylediğinde e, çok daha fazlasıyla e, sular durulur. Ama hani sonuçta hoca bunu söyledi. Sakat olduğunu, hani mide rahatsızlığı olduğunu.
Tabii tabii.
Ama insanlar hani genel olarak yani neden o değildir ya kesin diye düşünüyor olabilir.
Galatasaray hakkında bir de şunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Oynamış olduğu resmi maçlara baktığımızda Galatasaray çok gol yiyor. Ön tarafta sıkıntı yok.
Hı hı.
Herkes gol atabiliyor. Feghouli atıyor, Kerem atıyor, işte Çikildao atıyor, Diagne atıyor, Muhammed de atacak gelip. Yani Van Aanholt atıyor, Boey atıyor, Luyindama gidiyor atıyor. Gol atmada sorun yok. Galatasaray gol yemede sıkıntı var. Rakip gol attığında Galatasaraylı oyuncular çok yardım ediyor rakip gol atsın diye.
İşte bu
Luyindama kaptırıyor, gol oluyor.
P S V maçı Mus, e, Marka Muslera, Aytaç, geri pas Saint Johnson maçı değil mi?
Oynadığında Marcao kaptırıyor, gol oluyor. Taylan kaptırıyor, gol oluyor. Evet.
Evet.
Ee, onun dışında ne vardı? Randers maçında da oldu. Ne olmuştu? İşte Taylan
Şimdi bunlar
İşte bak
sonrasında bu maç.
bunlar rakibin
Galatasaray
Ya bu bir takım, şimdi biz bunu bireysel olarak açıklarsak ben ondan bahsediyorum.
rakip
Şimdi bireysel hata değil bu.
herkes yapıyor gerideki.
tesadüf de, tesadüf de değil bak.
Bu takım savunması hatası.
Değil.
Tesadüf de değil. Yani rakibin yaptığı bir analiz sonucunda o çıkışları yaparken hata yapan Galatasaray'ın e, analizini yapıp ona göre de oynamak var onun içerisinde.
Evet. Evet.
Bak Hatayspor ve Kasımpaşa. Ne yaptı biliyor musun Galatasaray geriden çıkarken? Nelson'a baskı, top top topla Luyindama oynasın dedi.
Bak Luyindama'yı topu oyna.
Luyindama da tabii bitti.
Luyindama'nın pas atacağı adamı da kestiğinde
Kaptırıyor ya da uzun atıyor. Bak Luyindama normalde birazcık şey dersin ki oyuncuya ya basit oyna. Al Boğa'ya ver.
gördüğüne ver.
Taylan'ı gördün hemen ver. Berkan'ı gördün ya da hemen Nelson'a ver. Luyindama bazen bir alıyor, lüks arıyor. Hatlar arası pas vermeye ya da defans arkası olmuyor. Bak takımlar dikkat et. Galatasaray'da topu Luyindama'ya bıraktırıyor rakipler. Baskıyı o yöne doğru yapıyor ve sıkıntı yaşıyor geriden çıkarken.
Zorluyor.
O yüzden tesadüf, tesadüf değil o yani.
Basit oynamalı.
O verilen
Tabii.
Değil değil. İşte o konuda
bireysel hata,
Bilerek.
Galatasaray'da zaten hani ona göre antrenmanlar ağırlaştırılır büyük bir ihtimalle.
bireysel hata gözüküyor ama tesadüf değil o.
Çünkü sezon başından beri hep benzer şeyleri konuşuyoruz ve bunları bireysel hata deniliyor. Ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Sizinle hemfikir olduğumu gördüm.
Bu arada hani, Umut'un golde tabii ki Galatasaray'ın savunma hatası kadar gol vuruşuna da bakarsak yani Umut Bozok da geldiği günden beri bu üç haftanın
Onları konuşalım. Detaylı görüntülü analiz yapalım. Görüntüden konuşalım onları.
Evet.
içerisinde katkı veren, parlayan